Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazi Mağusa kentinde kültür, sanat ve tarih iç içe geçti. Othello Kabaresi izleyiciyle buluştu. Shakespeare'in Othello'sundan ilhamla sahnelenen gösteri, tiyatro, opera, dans ve gastronomiyi bir araya getirdi.
Venedik Sarayı yeniden inşa edildi, görkemli bir açık hava sahnesine dönüştü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazi Mağusa kentinde sanat tarihle buluştu. Shakespeare'in Othello eserinden ilhamla hazırlanan eser 1000 metrekarelik özel sahnesiyle izleyici karşısına çıktı. Özel yapım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gazi Mağusa Belediyesi ve Eski Eserler Dairesi'nin destekleriyle hayata geçirildi.
Kuzey Kıbrıs'ta bir ilk oluyor. Belki de dünyada da bir ilk. Tam kendi yerinde, Venedik Sarayı'nda kendini sahne etmek gerçekten çok önemli. Bu gece bizi 1500'lü yıllara, o döneme taşıyacaklar.
Gösteri, kadına yönelik şiddeti sorgulayan çağdaş bir yorumla dikkati çekiyor.
Sadece bir tiyatro gösterisi değil, bütünleşik bir deneyim. 360 sahne kurduk. Yaklaşık içeride 9 ayrı sahne var. 9 ayrı sahnede ayrı performanslar var. Aynı anda da performanslar var. Dolayısıyla seyircinin de içinde olduğu, hatta oyuna ara ara dahil olduğu değişik bir deneyim yaşayacağız.
Gösteri her hafta çarşamba, perşembe ve cuma günleri saat 20'de sahneleniyor. Eser gelecekte yurt dışında da sahnelenerek adanın tanıtımına katkı sunmayı hedefliyor.